Abi günlerdir içeridesiniz. Bugün hava gayet güzel, dışarı çıktınız. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz virüs konusunda?
Çok güzel bir şey, sonumuz inşallah iyi olur.
Evet.
Yine de çıkmamaya bakacağız. Mesafeyi korumaya bakacağız.
Evet. Ben fark ettim, bu gayet mesafeyi koruyordunuz siz.
Evet, mesafeyi çok samimi arkadaşım ama yine yanına varmıyorum ya, gitmiyorum yani.
Evet. Evet. Anladım abi.
Böyle yaparsak iyi olur.
İnşallah böyle kurallarla atlatacağız abi.
İnşallah. 5'inden bu yana ilk kez bugün çıktım.
Mart'ın 5'inden.
Mart 5.
İki ayı geçmiş.
Mart 5, evet.
Evet. Çok sağ olun abi. İnşallah atlatırız.
Teşekkür ediyorum. İyi günler olsun.
Günler sonra dışarı çıktınız abi. Yani kurallara da uydunuz.
Evet.
Haftalardır içeridesiniz. Bu konudaki düşüncelerini alabilir miyim?
Kurallara uyacağız.
Evet.
Saatimiz geldi mi evimize gideceğiz. Mesafemizi uyacağız.
Evet. Koruyorsunuz zaten.
Evet.
İnşallah virüsü atlatacağız.
İnşallah virüsü de atlatacağız. Sonumuz da hayırlı olacak. Bütün dünya devletlerinde İslam ülkelerine Allah fırsat versin.
İnşallah.
Allah bu musibetten kurtarsın.
Evet.
Cenab-ı Allah fırsat versin hükümetimize, devletimize, Cumhurbaşkanımıza, sağlık personeline Allah fırsat versin.
Evet.
Allah iyi çalışmalar versin.
Evet. Evet.
Çok güzel çalışıyorlar. Çok memnunuz. Hükümetimizden olsun, sağlık çalışanlarından olsun, polisimizden olsun, jandarmamızdan olsun, güvenlik güçlerinden olsun çok memnunuz.
Çok teşekkür ederim.
Haftalar sonra ilk defa dışarı çıktınız. Amca, bu konudaki düşüncelerini alabilir miyim?
Evet.
Virüs konusunda da olabilir.
Evet. Doğru.
Camilerimiz de kapalı. İnşallah yakın zamanda açılır. Bu konudaki düşüncelerin nedir?
İnşallah bugün bir zaman açılır.
Hava gayet güzel. Haftalar sonra dışarı çıktınız bugün.
Evet.
Saatte olunca gene eve gideceksiniz.
Evet. Evet.
İnşallah.
Saatimizi doldurdum, eve gideceğiz. Mecbur. Kurallara uyacağız.
Evet.
Ha, bunlar hepsi uyuyor. Bunlar karı koca bir şey olmaz.